Ejder koleksiyonu ilk çıktığında o kadar çok beğenilmişti ki özellikle Ejder Vandal kısa sürede oyuncuların bir numaralı favori Vandal olmayı başarmıştı. Valorant'ta son günlerde bir süredir Yağmacı ve Gaia Vandal kullanıyordum. Ve uzun zamandır Ejder Vandal kullanmadığımı fark ettim. Birden Ejder Vandal'dan neden soğuduğumun hikayesi geldi aklıma. Ejder Vandal'dan soğumamın birkaç temel sebebi vardı. Videoda bunlardan da detaylı olarak bahsedeceğim. Ejder Vandal görüntüsü ve animasyonuyla gerçekten zamanında beni çok etkilemiş, kısa bir süre sonra da rahatsız etmişti. Ejder Vandal öyle bir skindi ki hem çok sevilen hem de bir süre sonra rafa kaldırılan bir skindi. Ejder Vandal'da bir şey vardı. Bir süre sonra gerçekten de insanlar kullanmak istemiyordu. Bunun sebebi neydi ki? Ejder Vandal hakkında neden böyle düşündüğümün cevabını bulmak bayağı bir zamanımı aldı. Fakat sonunda bu skindeki sorunun ne olduğunu bulmayı başarmıştım. Bu videoda hem Ejder Vandal'ın hikayesinden hem de Ejder Vandal'ın oyun içi etkisinden bahsedeceğiz. Bakalım Ejder Vandal gerçekten de hala en iyi Vandal skinleri arasında mı? Oyun içerisinde nasıl hissettiriyor? Gerçekten de oynanışta fark ediyor mu? Yoksa aksine dikkat mi dağıtıyor? Vakit kaybetmeden direkt videomuza geçelim. Ejder koleksiyonu ilk çıktığında Valorant'ta şimdiki kadar çok fazla silah koleksiyonu yoktu. Ejder koleksiyonunun tanıtım ve oyun içi videolarını gördüğümüzde adeta ağzımızın suları akmıştı. Kill alma animasyonu, farklı renkleri, şarjör değiştirme animasyonu oyuncuları çok etkilemişti. Benim de çok hoşuma gitmişti. Koleksiyon ilk çıktığında ben setini almamıştım ama daha sonradan Ejder Vandal ve Ejder Operatör skinlerini almıştım. Ejder Vandal'ı ilk kullandığımda gerçekten çok premium hissetmiştim. Rekabetçi maçlarındaki takım arkadaşlarımın çoğu Ejder Vandal'la oynamak için sıraya giriyorlardı. Ejder Vandal'ı kullandıktan sonra oha tek atıyor lan diye bağırıyorlardı. Ejder koleksiyonu bir kenara. Özellikle Ejder Vandal kısa sürede çok popüler bir skin olmuştu. O zamanlar Valorant'ta çok fazla skin çeşidi olmadığı ve oyuna şimdiki kadar da çok fazla koleksiyon eklenmediği için Valorant oyuncuları olarak şöyle düşünmüştük. Herhalde Valorant skin çeşitliliği olarak diğer oyunlar gibi, özellikle de C S G O gibi olmayacak. Valorant skinlerden çok oynanışa önem verecek. Oyuna çok fazla silah skini getirmeyecek diye düşündük. Skin çeşitliliğini haliyle direkt olarak C S G O ile karşılaştırdık. Bildiğiniz gibi C S G O'da çok fazla silah skini var. Bizler de sandık ki ilerleyen günlerde de Valorant oyuna yeni skin, koleksiyon oyuna dahil etmeyecek. Fakat gün geçtikçe yeni skinler, yeni koleksiyonlar gelmeye başladı ve bu şekilde de devam etti. Ejder Vandal çıktığı ilk günden beri çok sevilse de bir süre geçtikten sonra oyuncular Ejder Vandal'dan sıkılmaya başladı. Birden çok popüler olan bir şarkıcının bir sene sonra unutulması gibi bir şey oluyordu.
Sıkılmak bir kenara bazı oyuncular Ejder Vandal rahatsız etmeye başladı derken bazı oyuncular da yeni skinlere ilgi duymaya başladı. Her ne kadar Valorant'ta kült skinler olsa da Ejder Vandal da bunlardan birisi olsa da söz konusu yenilik olduğu zaman haliyle oyuncuların çoğu her zaman yeniyi isteyecekti. Yeni koleksiyonlar ufaktan gelmeye başlasa da oyuncuların çoğu yok ya Valorant'ta çok fazla skin çeşidi olmaz diye düşünmeye devam etti ve sürekli kullanmak istedikleri sabit bir vandal skinini seçmek istediler. Eski yeni skinler fark etmeksizin oyuncular aralarında en rahat hissettiği skinin hangisi olduğunun arayışına girdi ve bir koleksiyon Ejder Vandal'ı ikinci plana atmayı başarmıştı. Yağmacı koleksiyonundan Yağmacı Vandal. Yağmacı Vandal birden o kadar çok kullanılmaya başlamıştı ki Ejder Vandal adeta ikinci plana atıldı. Tabii ki Ejder Vandal kullanmaya devam edenler de vardı. Fakat artık popüler Vandal Yağmacı Vandal'dı. Ben hemen Yağmacı Vandal'ı geçmemiştim. Ejder Vandal ile oynamaya bir süre daha devam ettim. Fakat Yağmacı Vandal'ı da denemek istiyordum. Gerçekten Yağmacı Vandal da çok güzel gözüküyordu. Yağmacı Vandal'ı satın alan arkadaşlarımdan oyun içinde bir iki el bana atmalarını rica ettim. Yağmacı Vandal'ı kullandığımda direkt olarak şunu fark ettim. Yağmacının güzel görüntüsü bir kenara, oyun içinde çok rahat eğim aldığımı ve en önemlisi de Yağmacı Vandal'da kaçan vuruşlarımın spreylerini daha iyi ayarlayabildiğimi fark ettim. Bunu deneyimledikten sonra Ejder Vandal'la oynarken istemsizce rahatsız olmaya başlamıştım. Sanki Yağmacı ile oynamak daha rahat hissettiriyormuş düşüncesi aklımdan bir türlü çıkmıyordu. Dayanamadım ve gidip Yağmacı Vandal da satın aldım. Bir sürede Yağmacı Vandal kullandıktan sonra fark ettim ki Ejder Vandal'la oynamak gerçekten de zor geliyormuş. Fakat bu bir yandan da çok saçmaydı. Ya alt tarafı iki farklı skin. İkisinin de verdiği hasar aynı. Aralarında zaten hasar anlamında da bir fark yok. Ya konu aslında hasar falan da değil, tamamen oyun içi görsel konfor. Yani Yağmacı'nın daha rahat hissettirip Ejder Vandal'ın birden rahatsız ve güvensiz hissettirdiğini düşünüyordum. Ama bir yandan da bu düşüncem bana çok saçma gelmişti. Ejder Vandal'da nedenini bulamadığım bir sorun vardı adeta. Bunun bir nedeni vardı ama bulamıyordum. Ya bir şey vardı, bu silahta beni rahatsız eden bir şey var ama cevap bulamıyorum. Bu sorunu Yağmacı Vandal kullandıktan sonra fark etmiştim. Bunun nedenini bulmam lazımdı. Bir iki arkadaşıma bu durumu paylaştım, danıştım, fikir aldım. Özellikle danıştığım arkadaşlarımın da bir süre Ejder Vandal kullanıp daha sonradan da benim gibi Yağmacı'ya geçen oyuncular olmasını tercih ettim. Ejder Vandal'dan Yağmacı Vandal'a geçen arkadaşlarımla bu konuyu tartıştıktan sonra sonunda Ejder Vandal'ın neden rahatsız ettiğini bulmuştum. Ejder Vandal çok güzel bir skindi. Orası ayrı. Kill animasyonu, renk seçenekleri, şarjör değiştirme animasyonu. Gerçekten çok güzel bir skindi. Fakat Ejder Vandal'da ateş ederken skinin tasarımından dolayı namlu kısmındaki ejderin ağız kısmının büyümesi sprey atmamı zorlaştırıyordu. Özellikle eğimi kaçırdığım zaman silahın namlusunun ucuna bakıp kurşun izini takip edip spreyi düzelttiğim için Ejder Vandal'da bunu yapmak çok zordu. Çünkü ateş ederken namlunun yani ejderin ağız kısmı ve kafa kısmı animasyonlardan dolayı büyüyordu. Ya bu da bir bahane olmasın açıkçası, sadece bu sebepten dolayı Ejder Vandal'dan soğudum diyemem. Fakat diğer skinleri Özellikle de yağmacı vandalı kullandıktan sonra Vandal'da ejder takılıyken böyle Odin gibi çok kaba gelmeye başladı. Hareket eden pulları falan dikkatimi dağıtmaya başladı. Ve özellikle yağmacı vandal kullandıktan sonra ejder vandal beni iyice rahatsız etmeye başlamıştı. Ya biliyorum çok saçma ama herkesin oyun içi konforu bir farklı işte. Kimileri ejder vandalda çok rahat edebilir, kimileri çok beğenebilir, kimileri hiç beğenmez, kimileri hiç rahat edemez. Tamamen tercih ve zevk meselesi. Ejder Vandal kullanan diğer arkadaşlarım da bunlara benzer şeyler söylediği için anladım ki sorun bende değilmiş. Bazı oyuncular Ejder Vandal kullanırken benim gibi sonradan rahat hissetmemeye başladı. Bazıları yağmacının etkisinden çıkamadı. Bazıları yeni skinlere ilgi duymaya başladı ve aradan aylar ve aylar geçti. Birçok yeni Vandal skini çıktı ve Ejder Vandal çoğu oyuncunun koleksiyonunda tozlu raflarda kaldı. Bazıları çok beğenmese de, benim gibi çok fazla rahat hissettirmiyor dese de Ejder Vandal, Yağmacı ve Asil gibi kült skinler arasına girmeyi çoktan başarmıştı. Hala kalbimizdesin Ejder Vandal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.